Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi dört Şubat İzmir Cuma gününde elimden geldiğince İzmir yarışlarında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu işin her daim keyif tarafında kalmaya da özen gösterin. Bakalım İzmir yarışlarında altı koşulu programda kimler karşımıza çıkacak? Ben altı tane şanslı ismi sizlere bana göre şanslı ismi anlatacağım. Sizler de ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Akşam gerçekleşecek, on dokuzda başlayacak saatler yarış heyecanı İzmir'de. Gündüz de Antalya'da dokuz koşu heyecanı var. Orada da yine heyecanı yaşamaya çalışacağız ama benim özellikle bugün YouTube'da izleyen dostlarıma önereceğim altı tane şanslı isim olacak İzmir'de. Bakalım kazananlar kim olacak? Kemal Kasap iyi geceler yazmış. Zeki Özyeter de hayırlı akşamlar. Öncelikle herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah bir daha böyle acıyı yaşatmasın demiş. Teşekkür ediyorum ben de Zeki amcaya, Zeki Özyeter'e, Kemal Kasap'a da selamlarımı gönderiyorum değerli yorumlarıyla katkıda bulundukları için. Çok uzatmayacağım, yine yarış heyecanını yaşatmaya çalışacağım. Yakup yazmış, hayırlı akşamlar abim demiş. Sağ ol Yakup kardeşime de selamlarımı gönderiyorum. Birinci koşu üç yaşlı İngilizlerin on dört handikap mücadelesini izleyeceğiz. Yarış heyecanı İzmir'de başlayacak. Son yarışın iki ay sonra İstanbul'da sentetik pistte koşan, hatta bir ara kazanacakmış kıvamına giren ama son ellide düşen temposuyla bir anda koşudan beşinci olarak ayrılan, bugün yeniden yarış yaşamına kazanarak başladığı kum piste gelen, apranti indirimini üzerine alan, son yarışında kulaklık, starta kadar kulaklıkla gidip sadece dil bağıyla koşan, kötü de gözükmeyen, bugün de bana göre ideal grupta start alacağını düşündüğüm bir numaralı Kinay birinciliğin güçlü adayıdır. Kuvvetli anne kanattığını da sahaya yansıtmaya yakındır. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. E, Kerem Bey selam, geçmiş olsun demiş. Mustafa Terzioğlu da selam kalbi güzel kardeşim yazmış. Hüseyin Gündoğdu hayırlı akşamlar demiş. Herkes sağ olsun, var olsun. Tüm milletimize geçmiş olsun. Milletimizin, e, vatandaşlarımızın başı sağ olsun. Yaralılara da acil şifalar dileyelim. Zaten ilk depremden sonraki ilk yayında e, iyi dileklerimizi de göndermiştik. E, umarım e, böyle büyük afetler, felaketler e, milletimiz adına bir daha yaşamayız sevgili dostlar. Hiçbir e, şehrimizde böyle bir e, acılar yaşamayız. Yani başka da bir diyecek sözümüz yok, duamız yok sevgili dostlar.
Geldik ikinci koşu, on yedi handikap mücadele, altı koşulu programda beşli ganyanında ilk ayağı olacak. dört ve yukarı yaşlı İngilizler start alacak. Yarışa baktığımızda ön tarafa gidecek birkaç tane ismin peşinde iyi yerde kalacak olan, pusu diye tabir ettiğimiz yerde gidecek olan, geçmişte bu pistte koşmuş olduğu yarışında gayet iyi koşup hatta o gün son ayaktayken benimle birlikte olan hem WhatsApp grubunda, yanlış hatırlamıyorsam o gün YouTube'da çekmiştim. iki numaralı Jix Life o gün kazanmıştı. Binici Nevzat Avcı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. E, bugün Furkan Karakurt da start alacak ki Furkan Karakurt son iki binişinde Jix Life'la gayet iki güzel yarış kazandı Kocaeli pistinde. İzmir pistini tanıyor. Demin de söylediğim gibi pusu diye tabir ettiğimiz yarışta önde giden az safkanların hemen peşinde pozisyon alacak olan iki numaralı Jix Life bir kez daha kazanıp üçte üç yapmaya yakındır. Bakalım neler yapacak ama zor bir mücadele. Zaten on yedi handikap her sonuca açıktır. Dikkat edip inandığınız bir isim varsa onun peşine gitmenizi öneriyorum. Bakalım neler izleyeceğiz. Geldik günün üçüncü koşusu, bir satış dört yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. İzmir'de yarış heyecanının üçüncü koşusunda start aldığı son yarışında ölçü olmayan, e, o gün için e, beşincilikte kalan ama bana göre bu rakipler yanında mutlaka sesini duyuracak olan, e, stiline uygun bir jokey de bulan Muhammed Mir Bilgin'le bu yarışa katılacak olan dokuz numaralı Yanık Adem bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Zaten ön tarafı isteyecek birkaç isim var. Muhammed Mir Bilgin'in de gücü var, gençliği var. Atla birlikte bütünleşirse dokuz numaralı Yanık Adem günün üçüncü koşusunda en şanslı isim olmaya yakındır diye düşünüyorum. İzmir'de keyifle oynayabileceğiniz, aynı yerde buluştuysak cesaretli davranabileceğiniz, hiç olmadı benim söyleyeceğim altı ismin yanına birer tane isim yazarak her ayakta iki at kullanarak rahatlıkla kurgulayabileceğiniz bir oyun mevcut. Özellikle YouTube'da küçük bütçelerle oynayan dostlarım dikkat etsinler. Bu isimler sizleri kurtaracaktır. Yanına yazdığınız rakiplerle de ilerleyebilirsiniz. Ve kalan üç koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Canlı yayına gelen dostlarıma teşekkür ediyorum. Kısa zamanda olsa beğeni butonlarına basmayı unutmayın. Gündüz Antalya'da da yarış heyecanını yaşayacağız. Umarım cumartesi gününde de Adana veya İstanbul'da karşınızda olmak isterim. Dördüncü koşu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son iki yarışında kendini bulan, aradan sonra birinde üçüncü, diğerinde gücüyle kazanan, bugün de kendisinden ayağına çabuk bir isim bulunmayan, her ne kadar üzerine gidecek Özenger gibi bir isim bulunsa da onun süratli temposuna dayanmak güç olan, bugün de iyi yere başlayıp İç start avantajını da kullanıp düzlüğü de önde dönmesini beklediğim dört numaralı Like the Stars tanıdığı jokey Kadir Tokaçoğlu'yla birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Starttan çıktığı gibi gücünü kullanacaktır. İnşallah hakkını da verecektir sevgili dostlar. Ve geldik günün beşinci koşusu. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Tek maiden oldu. yedi tane tay start alacak. Bana göre gruptan üstün bir isim olduğunu düşündüğüm bir safkan var. O da iki numaralı Claymore. Son yarışlarını Bursa'da koşan, yarışa başlarda adapte sıkıntısı yaşayan ama her daim özellikle son iki yarışında gayet güçlü yarışlar koşan, bugün de ön tarafa hadi diyecek atları yakın takip edip liderliği almasını beklediğim, düzlükte güçlü gelecek olan iki numaralı Claymore bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Hatta bugün enteresan bir yarış gelebilir. Startla birlikte bana göre başa geçerse kolay kolay da durmayabilir. Ben bugün Claymore'un ilgilisi olsaydım böyle bir yarışta al başını git derdim. Çünkü bana göre bu isimlerden hem formda hem de güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki tercih ilgililerin ve jokeyi Tolga Yıldız'ın inisiyatifidir. Neler izleyeceğiz hep birlikte saatler yirmi biri gösterirken saat dokuzda Cuma akşamında göreceğiz değerli dostlar. Ve son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra Cuma gününde noktayı koyacağız. Akşam yarışı olduğu için zaten iştirak edebilirsiniz. Gündüz Antalya'da da yarış heyecanını yaşayacağız. Sizler de WhatsApp grubuna katılarak tüm oyunlara Doğu illeri hariç e, katılabilirsiniz. İştirak edip ses kaydını dinleyebilirsiniz. Son koşu kapanış mücadelesi on altı handikap dişilere ait mücadele. Aprantilere mahsus yarışta start aldığı son sulu sahadaki yarışında özellikle son iki yüze kadar etliye sütlüye karışmayan jokeyinin çok güvenmesiyle o gün için koşudan altıncı olarak ayrılan, bugün bana göre doğru yerde duracak olan, hamleyi de doğru yapması halinde etkili bir yarış beklediğim dört numaralı Defneli Mahmut Bağ ile start alacak. Birinciliğin güçlü adayıdır. Gücü vardır. O gücünü özellikle son üç yüz metreye bırakırsa sonlarda etkili gelmesini beklediğim dört numaralı Defneli bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. İzmir yarışlarında da kapanışı yapmaya yakındır sevgili dostlar. Evet, baktığımızda altı koşulu İzmir programını detaylandırıp sizlere yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah şansın yanınızda olduğu güzel bir program sizlerle olur. Hep söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmadan her daim bu işin keyif tarafında kalmayı unutmayın. Hep ne deriz? Doğru tek önemlidir. Cesaret kıymetlidir. Bu doğrultuda ilerleyebilirsiniz. O yüzden her zaman e, inandıklarınızı yaparak da oyuna iştirak edebilirsiniz sevgili dostlar. Hep ne deriz? Pencerelere dikkat edin. iki, üç, dört, altı, yedi yazdığınız yerde beş numaranın günahı olmadığını, onun dışında e, altı at koşan yerde beş at yazıyorsak O bir atın mutlaka kuponunuzda bulunması gerektiğini veya oyun oynarken örnek vereyim sekiz at yazdınız, iki atı boş bıraktınız, bir yere de üç at yazdınız. O üç atı iki ata düşürüp o sekiz at yazan yerde bence iki atı aramak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Zaten korktuğunuz ayaktır. Ne yaparsınız? Oraya çok at yazarak, hepsi yazarak kapatıp cazip atı arayıp üç at yazdığınız yeri iki ata düşürdüğünüzde yine oyun miktarınızı dengede tutabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan da oyunlara iştirak edebilirsiniz. Varsa sizlerin soracağı soru cevaplayayım, yoksa da bugüne de noktayı koyayım. Hepinize şimdiden hayırlı cumalar. Ee, İnşallah e, güzel günler e, vatanımızın, milletimizin her daim yanında olur. Felaketlerden, afetlerden uzak eylesin. En azından bu cuma gününde de e, duamız budur sevgili dostlar. E, hepiniz kendinize iyi bakın. E, iyi bakın, mutlu kalın. Ne diyeyim sevgili dostlar. Hoşça kalın.